Sokak aralarından meydanlara. Amaç, kılınan gayeye olan inancın yüreklere işler tarzda dillendirildiği bir şiir geliyor şimdi. Yusuf Sarı hocamızı Sarya şiirini seslendirmesi üzere sahneye davet ediyorum.
Ey masalının o veciz metni, şiirimin coşkusu, sırtlarında seherin ışıltısını taşıyan dağların ötesi. Sen sevdasına yanıp şiirler söylediğim, dağlara taşıdığın silüetinin o onulmaz arzusu. Sen dolunayın kadar yakın, dağların ötesi Sarya. Bakışların çöl sıcaklığı, gözlerin deniz mavisi, yüreğinde derinlik ve şafakların soluğu. Hülyaların kül olmasın Sarya, zirvelerde esen rüzgarlar dibe vurmasın, kırılıp boynu bükülmesin dağ çiçeklerinin. Ruhumda kederle ördüğüm sessizliğin dağıtıyor gecemi, rüyalarıma ten oluyor ay ışığında yıkanan yüzün. Tebessüm duran dudaklarında Munzur'un gölgesi, gökçeleşmiş saçlarında yıldızlar kayıyor Sarya. Ah Saryam! Şimdi şiirim gerildi çarmıha, yüreğimle. Artık sensiz hangi masala avunurum, hangi efsaneye açarım? Siyah feracende süzülen yaleleşen saçlarında, sen gürün aklında yıkanan ceylan, kuşlarda name, söyle hangi kayıp uygarlıkta doğup hangisinde öleceğim Sarya? Doğan güne söyle, rüzgarın yukarı diyarlarda mahpusluğunu, yıldızların yeniden bahara doğduğunu. Söyle, ezgilerin vursun Bingöl dağlarının eteklerine, çınlasın Munzur, Botan vadisi, sarsın seni zifiri karanlığı dolunayın kolları Sarya. O Dicle kıyısında çöllerin stanay güzelliğinle ışıldı. Tabletlerin, kayaların gizemine kazındı aşkın, hayal ülkesinin masallarında. Nil turuncuyla köpürdü, gülücükler getirdi Züleyha'nın güzellik nameleriyle Sarya. Ah, güneşe kıyıp Nil'in bataklığına batırdılar. Zaman bir kez daha kelepçelendi yüreğimde.
Gökler çırılçıplak, yıldızlar üşür oldu. Dona kaldı hayal yurdumun vadileri. Zuhal hançerlendi, yüreği kanadı Sarya. Söyle, ne gün gelir sevinç yüklü şarkılar, ne gün gider sizlerin ördüğü dağlarda hüzün. Nefesim boğuluyor bir dağ çiçeğinin donuk dudaklarında. Şarkılar söyle Sarya, ezgilerini, şiirlerini kaybetmekten korkuyorum. Unutma Sarya, hiç olmak yok olmaktır. Oysa toprak olmak, oysa toprak olmak yeniden doğmaktır. Yeniden doğmaktır Sarya.
Yusuf Hoca.